İlk buluşmada öpücük almak imkansız diyorsanız bir de bizim yöntemlerimizi deneyin. 1. Buluşmada onu ayakta karşılayın. Bir kolunuz yukarıda olsun. Gözlerine bakın, omzunun üstünden tek kolunuzla sarılın. Geri çekildiğinizde göz temasınızı muhakkak koruyun ve hafifçe gülümseyin. Ardından çok güzel göründüğünü söyleyin. Hayatım bu arada çok güzel olmuşsun. Teşekkür ederim. 2. Görüşme boyunca kısa süreli temaslarda bulunun. Temaslara sıcak yaklaşırsa bir şey anlatırken saçına dokunabilir, yüzüne gelen saçı geriye atabilirsiniz. Birbirinize dönük konuşurken arada bir dudaklarına bakmayı ihmal etmeyin. Sürekli birazdan onu öpecek gibi bakın, yakın durun ama öpmeyin. Gülümsemenizi koruyun. Ona eğilerek konuşun. Böyle bir anda hafifçe onu yanaklarından öpün. Öptükten sonra yavaşça çekilin ve gözlerine bakın.